Herkese merhaba, iyi akşamlar. Ee, sabah bu konuya değineceğimden e, bahsetmiştim. Yani e, emtia süper döngüsü e, konusu yeniden gündeme gelmeye başladı. Yavaş yavaş raporlar görüyoruz. Gerçekten de aslında isterseniz e, kritik seviyelere de e, yaklaşmış durumdayız. Dolayısıyla bunların üzerine, bu seviyelerin üzerine e, bir hareket ki burada önemli dirençler var. Ciddi bir yukarı hareketinde tetiklenmesi anlamına gelebilir. Şimdi önce çok kısaca bu endeksin neleri içerdiğine bakalım. Ondan sonra emtia süper döngüsüne iki bin iki iki bin yedi örneğiyle, ki burada da biliyorsunuz işte Amerika'da bir balon, yani teknoloji balonunun sönmesi, ekonominin resesyona girmesi, ardından da dört dolar yükselen emtia fiyatlarıyla karşı karşıya kalmıştık. Şimdi hemen endeksin kendisine, C R B endeksinin kendisine bakalım. Görüyorsunuz endeks aslında petrol yoğun veya enerji yoğun bir endeks diyebiliriz. Yani gas oil, işte heating vesaire, natural gas, bunları koyduğumuz zaman yüzde kırklara yaklaşan bir R B O P vesaireyle beraber yüzde kırklara yaklaşan bir oran söz konusu. Biraz bu aslında D X Y'yi, yani dolar endeksini andırıyor benim açımdan. Orada da Euro'nun yüzde elliler üzerinde bir ağırlığı olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla biraz çarpık bir endeks aslında. Ama yine de tabii ki genel fikri de verir nitelikte. Şimdi commodity super cycle dediğimiz şey tam olarak nedir? Oradan hemen bir tabloyla bunun ne olduğunu aslında detaylı bir şekilde değinmek istiyorum veya hangi nedenlerden dolayı oraya doğru gidebiliriz. Bunu anlamak önemli olacaktır. Şimdi emtia süper döngüsüne, en son döngüye baktığımızda üç tane içinde dinamik olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Çin, diğeri arz sorunları, son olarak da e, zayıf dolar. Şimdi Çin'den kastım nedir veya o tarihlerdeki Çin neydi? Hemen bir büyüme oranına bakalım. O tarihlerde Çin'in büyüme oranlarına baktığınızda çift haneli büyüme rakamları göreceksiniz. Hatta e, iki bin yedi seviyesi ufak bir zirvedir e, Çin'in büyümesinde. E, Görüyorsunuz bu yılların tamamında Çin yüzde onun etrafında, hatta ciddi oranda üzerinde bir büyüme göstermiş. Ardından da bu büyümenin net bir şekilde yavaşladığını görüyoruz. Aslında şuradaki bu zıplama da emtia fiyatlarını çok sert bir şekilde yukarıya doğru çekmişti. E, ama sürdürülebilir bir büyüme temposu değildi. Şimdi e, bu büyüme neyi temsil ediyor veya emtia fiyatları açısından ne anlama geliyor? Bu büyümenin olduğu dönemde Çin'de çok ciddi bir altyapı hamlesi e, ve e, köyden kente diyebileceğimiz bir e, demografik çok büyük bir shift vardı. Yani şehirler kuruluyor, altyapı yapılıyor, dünyanın en yeni e, demir yolları, en hızlı giden trenleri, e, enerji hatları vesaire. Dolayısıyla o tarihte yeni bir Çin kuruluyordu. Şu anda böyle bir durum söz konusu değil. Yeni bir Çin kurulması e, ihtimali bile yok. Yani o kadar büyük oranda e, emtia talep edebilecek herhangi bir ekonomi e, şu anda söz konusu değil. Dolayısıyla biraz daha farklı bir e, durumda olduğumuzu söyleyebiliriz. E, İkinci nokta şu, e, Çin'in bu yıl yüzde sekiz civarında büyümesi bekleniyor. Daha doğrusu resmi değil, gayri resmi, yarı resmi diyebileceğimiz açıklama o yönde. Ama uzun vadeli Çin'in büyüme ortalaması beş buçuk civarında olacak önümüzdeki birkaç yıl. Sonraki yıllarda e, dörtlere doğru da geri çekileceğini söyleyebiliriz. Peki burada ülke olarak nasıl bir dinamizm var? Aslında ben Çin'in emtiadaki üstünlüğünü kabul etmekle beraber bundan sonraki talebin, çünkü her şeyin en yenisi aslında Çin tarafında var. Altyapı açısından baktığımızda Amerika başta olmak üzere Batı biraz daha eskimiş durumda. Dolayısıyla asıl talebi yaratabilecek bölgeler Çin dışındaki bölgeler de olacak diye düşünüyorum orta vadede. Ama kısa vadede baktığımızda Çin'in yerini alabilecek hikaye yeşil ekonomiye geçiş hikayesi. Dolayısıyla oradan oluşacak bir taleple Çin'in iki bin iki iki bin yedi arasındaki talep arası bir paralellik kurulabilir diye düşünüyorum. Şimdi biraz emtia bazlı bir bakalım. Ondan sonra diğer dinamikleri tartışmak istiyorum. Tekrar buradan çıkıp şu PowerPoint'e geri dönelim. Şimdi e, arz problemleri var mı? Evet, arz problemleri var. Bunu zaten videolarda vesairede de paylaşıyorum. Örneğin Contango e, tarafında çok ciddi bir hareket olduğu e, göze çarpıyor. E, petrolün o tarihteki hareketiyle şu andaki hareketi de aslında biraz farklı. Ne fark var? O tarihte kaya petrolü çok aktif bir konu değildi. Özellikle iki bin yediden sonra iki bin yirmi krizinden önceki dönemde çok daha baskın bir hale geldi kaya petrolü ve fiyatları çok daha etkiler hale geldi. Şu anda aslında fiyatları kontrol edemiyor. Yani frenleyebilecek ölçüde genişleyen bir kaya petrolü durumu yok. Dolayısıyla bu petrol fiyatlarını itebilir. Burada çok dinamikler var. Bunlara değinmeyeceğim ama petrolde evet bir arz problemi olduğunu biliyoruz. Keza bakır stoklarında da çok ciddi geri çekilmeler olduğunu daha önce de videolarda maillerde veya tweette de paylaştım. Bunları, bu hikayeyi aslında televizyonlarda veya diğer uzmanların da anlattığı aynı hikaye. Arz sorunu var. iki bin yirmide insanlar madenlere gidemedi, çıkartılan ürünler pazara gelemedi vesaire vesaire. Ama konu bundan çok daha derin ve Covid'le çok daha ilgisiz diye düşünüyorum. Covid konusunun çok kafanızı bulandırmasına izin vermeyin. Her şeyi Covid değiştirdi düşüncesi yanlış bir düşünce. Şimdi bakır üzerinden gidersek, bakın iki bin on iki bin on dokuz döneminde yeni bakır keşiflerinin miktarına bakarsanız iki tane, iki taneden bahsediyoruz. Dolayısıyla çok ciddi problematik bir durum bu. Yani önceki on yıllarda çok daha yüksek keşiflerden bahsederken bu defa şurada milyon ton, bu arada iki tane derken iki adet şeyden bahsetmiyorum. Çok ciddi bir problem bu. Bunun kaynağı ne peki? Bunun kaynağı da aslında yatırım olmaması. Yani iki bin sekizden sonra bu sadece burada gördüğünüz bakırla ilgili bir konu değil. Ciddi anlamda yatırım problemi olduğu için iki bin sekizden sonra pek çok yerde kapasite problemleri yaşıyoruz. İkinci bir nokta, burada ayarı tırnak içinde söylüyorum çünkü teknik terimi o değil ama cevherden elde edilen bakır kısmı da problematik bir hale geldi. Bakın görüyorsunuz iki binden bu yana ve bundan sonrası için beklentilere de baktığınızda problematik, yani bir nevi bakırın verimliliğinin veya madenin verimliliğinin düşmeye başladığını görüyorsunuz. Yine Covid ile ilgili bir e, konu değil bu. Talepte biraz daha hızlı bir toparlanma olduğunu gördük ama arz tarafına baktığınızda yani e, Covid'in yarattığı hasarın belli ölçüde geri alınabildiğini, belli ölçüde ise yerine koyulamadığını görüyoruz. Dolayısıyla Covid hiç etkili olmadı diyemeyiz. Üretim açısından tabii ki kritik ama onun dışında problemlerimiz de var. Şimdi bir başka dinamiğe bakalım. Kalay tarafına bakalım. Burada da çok sert bir görüyorsunuz. Kısa vadeli fiyatları çok sert yükselişler içinde. Bundan birkaç ay öncesiyle karşılaştırdığınızda, hatta bir ay öncesiyle karşılaştırdığınızda yine bir arz problemi, yine çok yüksek spot piyasadan kalay çekme isteği olduğunu görüyoruz. Ama buradaki stoklardaki düşüşte gözünüze çarpacaktır. Buradaki ana konu da yine Commodity Super Cycle'ı çalışırken neler farklı olabilire bakıyoruz. Ana konu nerede kullanıldığı? Bakın geçenlerde konuştuk bunu. Yarı iletkenlerde, çiplerde vesaire çok ciddi anlamda problemler var. Çok ciddi anlamda sıkışıklık olduğunu görüyoruz. Yine bu tarafta çok ciddi iletişim halinde fiyatlar. Dolayısıyla buradaki gelişmelerde Kesinlikle fiyatları etkileyecek durumda. Nikeli yine e, tartıştık. Görüyorsunuz e, bakır kadar etkileyici bir performansı olmasa da önemli seviyelere e, gelmiş durumdayız. Daha doğrusu on dokuz itibariyle e, bu tabloyu görüyorsunuz. Buradaki hikayede eskisine oranla değişen bir hikaye. Yani eskiden e, baktığımız yer işte e, paslanmaz çelik vesaire vesaireydi ağırlıklı olarak. Şimdiye gelirsek veya bundan sonraki yıllara gelirsek şu anda nelerin faktör edildiğine bakarsak artık elektrikli otomotiv, dolayısıyla da e, mavi renkle gördüğünüz eskiden yüzde iki civarında bir ağırlığı olan talebin e, çok ciddi anlamda artma potansiyeli olmaya başladığını görüyoruz. Dolayısıyla piyasa bunu da satın alacaktır. Bu açıdan baktığımızda e, yeşil ekonomiye geçiş ve arz problemleri e, iki bin iki iki bin yedi Super Cycle'ını anımsatır durumunda. Çin kadar etkili olur mu zannetmiyorum ama iki bin yirmi bir büyüme hedeflerine baktığınızda Çin de Amerika'da altyapı harcamalarını yapmak zorunda. üç trilyon dolarlık bir paketten bahsediyoruz Amerika'da. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde diğer ülkelerinde yeşil ekonomiye yatırım yapacağını varsayarsak burada evet bir Çin e, hikayesine benzer bir hikaye olduğunu söyleyebiliriz. İkinci dinamik yani arz problemi de yerinde duruyor. Üçüncü dinamik neydi? E, orada da e, dolar tarafını aslında e, konuştuk ama dolara gelmeden önce hemen şu tabloları da paylaşmak isterim. Bizde navlun dediğiniz zaman Baltic Endeksi e, anlaşılır. Herkes orayı takip ediyor. Görüyorsunuz e, son o e, Commodity Super Cycle'ında navlun fiyatlarında da çok sert yükselişler olmuştu. Şu anda böyle bir hareket söz konusu değil ama doğru yere de bakmamız lazım. Bu konuya daha önce değindiğim için detaylı bir şekilde bu defa değinmeyeceğim ama Şangay tarafına baktığımızda, oradaki navlun fiyatlarına baktığımızda çok daha farklı bir resimle karşı karşıyayız. İki tane dinamik var dedim. Birincisi Çin'in endüstriyel büyümesi, beyaz renkle görüyorsunuz. Yukarı giderse sarıyı C R B endeksinin yanında çekecektir. İkincisi de aslında Amerika'daki enflasyon beklentileri sarı renkle gördüğünüz yukarı giderse, ki benim beklentim evet yukarı gitmesi, dolayısıyla reel faizlerin çok yükselmeyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla altın fiyatlarının da e, iki bin on birde olduğu gibi bir ayı piyasasına girmediğini, boğada olduğunu hala düşünüyorum. Ama konumuz o değil. Burada da görüyorsunuz endüstriyel emtiayı, yani beyaz renkle gördüğünüz C R B Industrial endeksi yukarı çekecektir. Dolayısıyla e, burada pozitif dinamikler söz konusu. Şimdi buradan e, dolar endeksine e, geçelim. Canlı halini göstermeyi tercih ederim. Dolayısıyla e, sunum üzerinden gitmeyeceğim.
Hemen dolar endeksine gelelim. Tabii dediğim başta da dolar endeksi de aslında e, euro ağırlıklı olduğu için o kadar da sağlıklı bir endeks değil. Ama dolar endeksine gelirsek şunu çeyreklikten haftalığa geçirelim. Hatta on yıl biraz az oldu. iki bin yılının başından, yani şurada gördüğünüz yüz yirmi seviyelerinden iki bin yedi sonuna kadar doların düştüğünü görüyoruz. Şimdi her sene okuyorsunuz işte şu ülkeyle bu ülke kendi arasında doları bypass etti veya euro bazında petrol satılacak, öbürü yuan bazında petrol alacak ama günün sonuna geldiğimizde hala emtia fiyatının belirleyicilerinden bir tanesi doların kendisidir. Dolayısıyla dolar endeksinin düşüyor olmasıyla bir commodity super cycle'ın denk düşmesi çok şaşırtıcı veya rastlantısal bir durum değil. Ve geldiğimiz seviye itibariyle de bakarsanız önemli bir destek seviyesindeyiz. Bu seviye neden kırılmadı? Çünkü bir süredir tartışıyoruz. Herkes geçtiğimiz yılın sonundan başlayarak aynı hikayeyi baz alarak, yani mali genişleme ve agresif F E D politikaları nedeniyle zaten dolarda bir zayıflama bekliyordu. Büyük ölçüde bu pozisyonlar alındığı için kısa vadede çok fazla bir hareket görmüyoruz. Daha önce söyledim, Amerika'daki getiri eğrisinin hareketine baktığınızda biraz değişik bir durum var. Yani on yıllıklar yükseliyor, bu doları destekliyor olarak okuyabilirsiniz. Ama kısa vadeli tahvil hareketlerine baktığımızda biraz daha değişik bir durum var orada. Şurada gördüğünüz gibi aslında orada bir yükselişte söz konusu değil. Hatta biraz biraz düşüşler bile söz konusu diyebiliriz Kasım ayından itibaren bakarsanız örneğin. Dolayısıyla da kısa vade, daha da kısa vade, bir aylık, iki haftalık vesaireye baktığımızda Euro'yu destekleyen bir resim var ama pozisyonlar çok büyük. Dolayısıyla burada patinaj çekmeye devam ediyoruz. Parite konusunda detaylı bir analiz gerekirse oraya biraz daha değinirim. Ama genel olarak baktığımızda daha aşağı gelir mi dolar endeksi? Evet, gelebilir. Avrupa'da eğer durum çok kötüye gitmezse bir yirmi beşe doğru kalıcı olmayacak bir şekilde bir euro yükselişi olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu da emtia fiyatlarını belli ölçüde destekleyecek bir gelişmedir. E, toparlayayım, e, çok uzun tutmak istemiyorum. Birkaç ana detay üzerinden zaten gitmek istedim. Commodity Super Cycle'ı gerektirecek dinamikler, yani önemli kalıcı bir arz tarafı yeşil ekonomiye geçişte söz konusu olabilir. Emin değiliz ama söz konusu olabilir.
Ama daha ziyade emin olduğumuz iki bin yirmi birde Amerika ve Çin altyapı harcamaları yapacak, buraya önem verecek. Dolayısıyla e, belli ölçüde bir commodity e, çekilecektir. İkinci nokta e, arz problemi var mı? Evet, arz problemi var. E, Mısır'da, buğdayda bunların hepsine e, çok değindim. Geçen seneden bunların olacağı çok çok belliydi. Dolayısıyla e, arz problemi de belli süre e, devam edecektir. O yapılmayan yatırımlar hemen dönülemez. O bulunamayan e, ekstra kapasite bakırlar e, bir anda elli milyon, yüz milyon tonlara çıkamaz. Dolayısıyla onu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Üçüncü nokta, dolar hareketi olacak mı? Ben orta vadede obsesif bir şekilde doların yükseleceğine inananlardanım. Ama kısa vadede baktığımızda iki bin yirmi bir için konuşursak mümkün doların daha biraz daha değer kaybetmesi, özellikle bu seviyenin seksen sekizin kırılıp kırılmadığını görmemiz önemli olacak. Dolayısıyla emtia fiyatlarında az önce gördüğümüz o kritik seviyenin e, test edilip aşılma ihtimali e, oldukça yüksek gözüküyor. E, Buna göre de e, kendimizi hedge etmemiz veya buna göre sadece petrol fiyatlarının yükselişine bağlı olmayan biraz daha ex-petrol bir yükseliş hareketinden bahsediyor olmamız söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Geçen yıldan belli olan bu hareketi kaçıran çok insan oldu. Trade etme maksatlı söylemiyorum şu anda. Para kazanalımdan ziyade sanayinin kendisini koruması veya devletin hangi önlemleri alacağını önceden bilmesi açısından bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bu noktalar iyi bir şekilde analiz edilmeli dolayısıyla. Herkese teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum tekrar.